Mutfak tarafındaydım. Ardından bir duvarların sağ sol yaptığını gördüm. En başta başım döndü sandım. Sonrasında bir ufak tefek sesler çıktı, çığlık sesleri etraftakilerin. Deprem olduğunu anladım. Kendimi direkt dışarıya attım. Hani burada bir çocuk sıkıştığını gördüm. Öncelikle onu çıkardım. Ardından yukarıda bugün yirmi üç Nisan'ın dolayı o günkü kadın ve çocukların daha çoğunlukta olduğunu gör- bildiğim için öncelikle bekledim, onların daha rahat çıkabilmesi için yol açmaya çalıştım. Tam çıktım kendimde, yukarıdakiler bitti sandım. Bir kişi bayıldığını duydum. Fark ettim. O anda bilmiyorum, kendimi direktmen içeriye attım. Hani kucakladım, çıkardım.
O ara artçılar da oluyordu. Hala sallanmaya da devam ediyordu.
Evet, orada en başta bir aldım. Tam kalkacaktım, bir artçı denk geldi zaten. Onu da dengemi kaybettim, az daha düşüyordum. Ardından ikinci bir kalkışla kalktım zaten ben de. Dışarı çıktık o şekilde, yani anlatılmaz.
Peki o, o an neler hissettin? Hani artçıya rağmen, sarsıntıya rağmen kendi canını hiçe sayıp bir lider.
Yani bu vatandaşlık görevi olaraktan gördüm ben. Hani bir şirket veyahut bir başka bir şey için değil. Bir çıkar amaçlı bir şey değil. Vatandaşlık görevi. Orada bayılan bir kişi var. Hani o kişiye yardım etmem lazımdı. Bundan dolayı öyle bir içimden gelen bir hisle beraber atıldım.
Bu akşam ya. Ha, kız arkadaşım ya.
Abi sizde şey yok mu şurada Moda City?
Moda
Alışveriş gibi.
O deri mont var ya.